Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu yavaş gelişen embriyolar. Embriyolar neden yavaş gelişir? Peki yavaş gelişen embriyoların gebelik oranı nedir? Gebelik getirebilir mi? Bu videoda bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi tüp bebek tedavilerinde biz topladığımız yumurtaların döllenmesini kontrol ettikten sonra bunları belli günlere kadar takip ediyoruz embriyo gelişimlerine. Peki bu gelişimler sırasında hangi parametrelere bakıyoruz? Hücre bölünmelerine, bölünen hücrelerin büyüklüklerine, simetrilerine, oluşan fragman oranına göre embriyolara bir kalite skorlaması yapıyoruz. Her ne kadar kimi zaman döllenen bütün yumurtaların, oluşan bütün zigotların blastokiste kadar ulaşacağı düşünülse de aslında bu doğru değil. Biz tüp bebek tedavilerinde embriyoların neredeyse yarısını blastokist aşamasına gelene kadar belli aşamalarda kaybedebiliyoruz. Yani ne anlamda bu? Embriyolar bölünmelerini bir noktada durdurabiliyorlar. Yani gebelik getirmeyecek olan embriyo ya da genetik olarak hasarlı bir embriyo artık gelişimini devam ettirmeyerek o noktada takılı kalabiliyor. Peki neye neden olabiliyor bu embriyo yavaşlamasına ya da gelişimin durmasına? Şimdi biraz bunlardan bahsedelim. Öncelikle birinci olarak embriyonun yavaş gelişmesinin ya da daha sonra gelişiminin sürdürememesinin nedeni gamet kaynaklı olabilir. Nedir gametler? Yumurtalar ve spermler. Şimdi yumurta ve sperm mayoz bölünme ile oluşuyor demiştik. Ta çok eski videolarımda bunu anlatmıştım. Bu mayoz bölünme esnasında işte gametlerde bir takım problemler oluşabiliyor. Tabii ki bu oluşan problemler de sonrasında embriyoda görülebiliyor ve embriyoda sıkıntı yaratabiliyor. Özellikle kadın yaşının artması sonrası otuz beşten sonra ve kırkından sonra daha da dramatik bir şekilde mayoz bölünmede birçok hata oluşabiliyor ve yumurta çıksa bile aslında oluşan yumurtaların birçoğunda mayoz bölünme kaynaklı problemler oluşabiliyor. Dolayısıyla gelişen embriyo gelişim, e, sayısı da çok daha düşük oluyor beklenenin aksine. Ne demiştik? Yaklaşık embriyoların yüzde ellisini blastokist aşamasına giderken biz yolda bir yerlerde kaybediyoruz. Bu belki ikinci gün oluyor, belki üçüncü, belki dördüncü günden sonra blastokiste ulaşmayabiliyor. İşte biz genellikle ilk üç günkü bölünmelerin aslında yumurta desteğiyle oluştuğunu biliyoruz. Yani yumurta büyük bir D N A tamir mekanizması kaynağı ve dolayısıyla gelişen bütün hataları, o dönemdeki hataları düzeltmeye çalışan mekanizma aslında yumurtadan geliyor.
Sperm faktörü ise işin içine aslında biraz da ikinci günden sonra üçüncü gün itibariyle başlıyor ve blastokiste kadar gidiyor. Dolayısıyla biz kendi laboratuvar pratiğimizde eğer yumurta sayımız çok sınırlı değilse özellikle sperm faktörü olan hastalarda blastokiste gitmeyi tercih ediyoruz. Çünkü beklenenden daha düşük blastokist oranlarıyla karşılaştığımızı biliyoruz özellikle ciddi erkek faktörü vakalarında. Ve üçüncü güne kadar embriyolar iyi gelseler de bunu yumurtanın desteklediğini de biliyoruz. Dolayısıyla da asıl üçüncü günden sonra bakalım embriyo nasıl gidecek, bunu kontrol etmek büyük önem arz ediyor. İşte ilk üç günkü bölünme problemleri, yüksek fragmentasyon oranları genel olarak aslında yumurta kalitesiyle ilgili bir problem olduğuna dair bize bilgi verebiliyor. Tabii gamet kaynaklı olabileceği gibi embriyo oluştuktan sonra mayoz bölünmeler bitmiş oldu ve artık mitoz bölünmelere geçiyoruz. Yine aynı videoda anlatmıştım mitoz bölünmeyi. Artık embriyo bölünmeye başlıyor ve her hücre kendi içerisinde ikiye bölünüyor. Bir hücre siklusu, yani hücre döngüsü içerisinde. Bu hücre döngüsü içerisinde eğer D N A'da bir problem varsa, genetik bir hasar varsa hücre bunu tamir edebiliyor. Fakat bazı hücreler işte bunu tamir etmeye çalışırken biraz yavaşlıyorlar ve vakit kaybediyorlar. Dolayısıyla bu hücreler diğerlerine göre daha yavaş bölünebiliyorlar. İşte embriyonun yavaşlamasının nedenlerinden bir tanesi de bu oluyor. İşte embriyo mitoz bölünme sırasında meydana gelen problemleri, belki küçük problemler bunlar ama bunları düzeltmesi gerekiyor sağlıklı bir şekilde hayatında sürdürebilmesi için. İşte bunları düzeltmeye çalışırken de zaman kaybedebiliyor, diğer embriyolara göre yavaşlayabiliyor. Hani biz diyoruz ya üçüncü günde sekiz hücre güzel bir embriyodur, dokuz on hücre, ama aslında altı hücreli bir embriyo da kötü bir embriyo değildir üçüncü gün için. Sadece biraz daha yavaşlamıştır. Belki de bu yavaşlamasının sebebi aslında hatalarını düzeltmeye çalışmasıdır. Dolayısıyla kötü bir embriyo da diyemiyoruz altı hücreli bir embriyoya. Yapılan genetik çalışmalar da aslında bunu destekliyor. Genetik derken aslında P G T'yi kastediyorum. Preimplantasyon genetik tanı. Hani bu embriyoların genetik materyalini incelemek anlamına geliyor. Tüm kromozomların sayısal ve yapısal olarak izlenmesi anlamına geliyor. İşte bu durumda yapılan çalışmalar bize aslında şunu gösteriyor. beşinci günde, altıncı günde, hatta yedinci güne kadar biz blastokistleri takip ediyoruz ya. İşte bu yedinci gün gelişen blastokistler ne kadar yavaş, normalde iki gün geriden geliyor gibi düşünebiliriz. Ama bu embriyolarda bile öploid sonuçlar, yani genetik olarak normal sonuçlar alabiliyoruz. Yani bu şu anlama gelebiliyor dolayısıyla embriyo gecikse de aslında bu gecikmesinin sebebi kendi içerisindeki hataları düzeltmek olabiliyor.
Dolayısıyla eğer embriyolarınız yavaş ise bu yumurta kaynaklı da olabilir, sperm kaynaklı da olabilir. Tabii ki ilk denemede bununla ilgili bir şey söyleyebilmek hiç kimse için çok kolay olmuyor. Biz sadece işlemleri yaparken hücreleri ve embriyoları morfolojik olarak değerlendirebiliyoruz. Yani görüntüleriyle ilgili fikir sahibi oluyoruz. Bunlarla ilgili size bir takım bilgiler sunabiliyoruz ama aslında bir süre sonra eğer bir hasta iki kere, üç kere kötü embriyo gelişimi öyküsü yaşıyorsa işte o zaman biraz daha derinlemesine araştırmak gerekli olabiliyor. İlk denemeyle çok bir şey söyleyebilmek de mümkün olmuyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın.